Özellikle geçen haftaki çarşamba günkü Benfica maçında bu yıldızları olan e, hassasiyetinizi derbi maçı öncesi bazı yayıncı kuruluşların göstermediğini fark ettik. Benfica'nın üç yıldızını, Galatasaray'ın dört yıldızını Şampiyonlar Ligi'nde kullanıyorsanız sizlerden ricamız ligde de bu hassasiyeti gösteriyor olmanız. Çünkü hepsinin altında futbolcularımızın, sporcularımızın emekleri var. Onlara bu konuda biraz daha saygı bekliyoruz. Bugünkü maça geçecek olursak sekizinci maçımız ma- mağlup olmadan devam ettiğimiz, son dakikaya kadar pres yaptığımız, futbolcuların her şeylerini ortaya koydukları bizim açımızdan olumlu bir maç oldu. Direkler, kaçan goller baktığınız zaman çok daha farklı kazanabileceğimiz bir müsabakaydı. Özellikle rotasyon yaptığımız bir maçta kadro yeterli mi diye tartıştığımız bu dönemde bence gayet iyi bir sonuç. Bu açıdan da bizi e, mutlu ettiğini söyleyebiliriz. Çok önemli. Bu yüzden de bugün biraz hocamızla rotasyon yapma ihtiyacı hissetti Şampiyonlar Ligi maçı öncesi. İddiamızı devam ettirebilmemiz için kazanmamız gereken bir maç. Gideceğiz. Umuyorum ki e, bugünkü gibi e, bir galibiyetle döneceğiz.